Merih köprüyü bir gelip geçilen nokta olarak değil, yaşanan, hayaller kurulan hatta ve cıvıltılı bir ortam olarak görmüş. Ve başından beri de yaşadığı bu zaten öğrencilik yıllarında falan. Fakat şimdiki köprüyle de bir problemi var. Sanıyorum daha önce de konuştuğumuz gibi bu köprünün şimdiki o konstrüksiyon olarak kötü yapısından ileri geliyor. Yani bir itici yanı var. Eski Galata Köprüsü'nün çekiciliği, sıcaklığı, o yuva görünüşü yok.
Sıcaklığı şey.
O nedenle de o eski özlemlerini sadece biz kalın yaldızlı çerçevelerle verdik. Ve de odasında duvar kağıdı kapladık. Bir sıcak ev ortamı yarattık. Ama o çerçevelerin içinde kullandıklarımız tabii ki yeni ve modern yaklaşımlı fotoğraflardı.
Nostaljik.
Evet, bir anı.
Yani Merih Bey'in biraz evet, sunumu nostaljik.
Fotoğrafların kendileri değil de sunumu öyle oldu. Evet.
Aslında köprü altı benim ilk gençliğimin geçtiği yerdir. Güzel Sanatlar Akademisi'nde fotoğraf bölümünde bir öğrenciyken her akşamüstü eve dönerken muhakkak uğradığımız bir yerdi köprünün altı. İşte burada çay içer, geleceğe ait planlar kurardık. Ve bu planların arasında aslında fotoğrafçı olma hayallerimiz, güzel büyük sergiler açma hayallerimiz de vardı. Aradan oldukça zaman geçti. İşte yaklaşık 25 senelik, 26 senelik bir dilim. Ve bu 25-26 senenin sonunda bize Engin Özendes'in getirdiği Köprü Altı projesiyle 6 arkadaş bu projeyi yapmaya karar verdik. 3 ay boyunca çalıştık. Ben gene belgesel fotoğrafçılık türünü yeğledim. Ama bunun yanında bir ortamı eve çevirmeyi düşündüm. Duvar kağıtlarıyla kaplı bir yerde, altın varak çerçevelerle süslü bir alanda fotoğraflarımı sergileyecektim. Sergileyeceğim fotoğraflar gene her zaman olduğu gibi siyah beyazdı. Belgesel fotoğrafın en önemli örneklerinden olmasını istiyordum ve kalıcı olmasını, İstanbul'u ve köprüyü anlatmasını istiyordum. Çalışmaya başladık. Yaklaşık 3 ay boyunca Galata Köprüsü'nü çalıştım. İşte bir Leica makine ve bir 35 mm objektifle insan gözüyle aynı açıda olmasını istedim fotoğrafların. Herhangi bir teleobjektif ya da geniş açıyla abartılar olmasını istemedim. Sonunda arkadaşlarımın işleriyle birlikte birleştiğinde aynı bir trenin vagonları gibi çok çarpıcı değişik fotoğraflar çıktı ortaya. Çünkü herkes kendisine verilen köprü altı ile ilgili konsepti fotoğraflara, karelere çevirmişti. Ve sergi içinde kendine has çok iyi bir bütünlük oluşturdu bu. Galata Köprüsü'nün aslında kendi içinde bir oyunu da var. Bu oyun aslında birleştirmekten daha çok bence ayırmaya dayanıyor. Yani burada görüyorsunuz köprüde, köprünün altında, köprünün üzerinde birçok insan var ama hepsi birbirinden hareket Lerini bağımsız olarak sürdürüyorlar. Aynı bizim yaptığımız gibi fotoğrafçı olarak biz de aynısını yapmıştık. Bağımsız olarak hareket ettik ve kendi açılarımızı bulup buradan kendi fotoğraflarımızı çektik. Bunun dışında köprünün oyunuyla ilgili başka bir şey daha söylemek istiyorum. Galata Köprüsü üzerinde şu projeyi yapmış olduğumuz köprü aslında eski köprünün hayali. Çünkü eski köprü şu an Haliç'te, Sütlüce'nin önünde bir enkaz gibi duruyor. Üzerinde işte bir takım dizayn fuarı gibi fuarlar yapılıyor ama bu köprü yaşamaya devam ediyor. İşte ben o köprünün hayali, o köprünün üzerinde ve altında geçirdiğim günlerle bu köprünün üzerindeki fotoğrafları günümüz zamanı üzerinden, bugün üzerinden birleştirmeyi denedim.